Tüyler ürpertici bir hadis. bin dört yüz yıllık bir kitaptaki hadis gerçekleşti. Hazreti Ali'nin kendi el yazısıyla yazdığı bir kitap. İşte o kitaptan gerçekleşen bir hadis. bin dört yüz yıl sonra gerçekleşen o hadis. Gelin mucizeye birlikte tanıklık edelim. Zamanın imamı aramızda. Mehdi Aleyhisselam'ın ayak seslerini duyuyor musunuz? İşte o hadis ve işte gerçeklikle tanışın. Ahir zamanda gerçekleşen bir başka hadis sizlerle. bin dört yüz yıllık kitaptaki hadis gerçekleşti. Kesir bin Abdullah bin Amr bin Avf radıyallahu anh'tan, Muaz bin Cebel radıyallahu anh'tan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bevla denilen yerde Şam diyarının kuzeyinde Müslümanların, Türklerin düşmana karşı sınırda nöbet bekleyen, nöbet tutan silahlı kuvvetlerin en düşüğü olmadıkça ve o Türk askerleri sınırda vurulmadıkça, şehit edilmedikçe kıyamet kopmayacaktır. Siz Hazreti Kaim Mehdi aleyhisselam ve ashabı muhakkak Rumlar ile savaşacaksınız. Nihayet Allah Celle Celaluhu yolunda hiçbir kınayanın kınamasından korkmayan seçkin Müslümanlar olan Hazreti Kaim Mehdi aleyhisselam ve ashabı onlarla savaşa çıkacaklar ve tesbihler ve tekbirlerle Konstantiniye'yi fethedecekler buyurmuştur. Kaynak İbn Mace, Süneni İbn Mace, Cilt beş, Kitabül Fiten, Bab otuz beş, Hadis No dört bin doksan dört, sayfa iki yüz on sekiz iki yüz on dokuz. Öncelikle Allah Celle Celaluhu'nun selamı hepinizin üzerine olsun. Bugün bu videoda anlatacağımız hadis gerçekten de içinde bulunduğumuz ahir zaman ve bu zamanın bin dört yüz yıl önce Efendimiz Hazreti Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tarafından bize bildirilmesinin ve bunlarla orantılı bir şekilde bu hadislerin nasıl da ortaya çıktığına işaret ettiğine kanıt niteliğindedir.
Hadiste bildirilene göre, yani Bevla denilen yerde Şam diyarının kuzeyinde diye adlandırılan, şu anki ismiyle Balyun olarak geçen Suriye'nin bir köyünden bahsedilmektedir. Bevla veya şu anki adıyla Balyun olarak bilinen bu köyde hadisin devamında bizlere nakledilene göre Türk askerleri şehit edilmedikçe kıyamet kopmayacaktır buyruluyor. Şimdi hadisi gerek görsellerle ve yakın bir zaman önce aldığımız haberlerle birleştirelim. Bildiğiniz üzere bir ay önce otuz üç askerimizin şehit olduğunu acı bir şekilde öğrenmiştik. otuz üç askerimizin şehit düştüğü yer tam olarak Şam'ın kuzeyinde bulunan Suriye'nin Balyun köyü. Hadiste Bevla denilen yerde Türk askerleri şehit edilmedikçe kıyamet kopmayacaktır buyruluyor. Gerek eski haritalarda gerek yeni haritalarda gördüğümüz üzere bundan bir ay önce otuz üç askerimizin şehit düştüğü yerin, yani Balyun köyünün eski adıyla Bevla köyü olduğu aşikardır. Hazreti Ali'nin tam bin dört yüz yıl önce kendi el yazısıyla yazdığı kitaptaki bu hadis, kıyametten önce Allah Celle Celaluhu tarafından gönderilecek olan Mehdi Aleyhisselam'ın aramızda olduğunun ve bu yaşanılan gerçekleşen alametlerin bizzat kendisine işaret etmesidir. Gerçekleşen bu hadis, Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurunun ne kadar da yakın olduğunun bir kanıtı niteliğindedir. Zira böylesine net bir hadisin anlam olarak çıkacağı başka bir yol yoktur.